Çıkıyor. Peki onu söyle.
Kanka her zaman gibi.
Estağfurullah. Merhabalar hepinize. Tavuk quesidilla.
Quesadilla.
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 Quesadilla. Tamam.
Quesadilla.
Quesadilla. Merhaba herkese. Bugün sizlerle tavuk quesadilla yapacağız. Malzemelerimiz şöyle. Hemen. Şöyle çok basit malzemeler var. Tavuğumuz var, domates, kırmızı biber ve farklı soslarımız. Ve burada tortilla ekmeğimiz var. Tortilla ekmeğiniz yoksa benim gibi lavaşla kullanabilirsiniz. Başlayalım. Tavuklarımızı şöyle kesme tahtasına alıyoruz. Bunu yaparken dikkat edin. Eğer bunları çocuklar falan yapacaksa bir büyüğünden yardım alabilir. Tavuğumuzu böyle küçük parçalar haline getireceğiz ki tortilla ekmeğin içerisinde şu kadar yeter. Zaten bu kendisini çekip şu kadarcık bir şey olacak. Tortilla ekmeğimizin içerisinde fazla yer kaplamasın, gereksiz hava boşluğu olsun istemiyoruz tabii ki de biz. Sade bir şey olacağı için ve basit tabii ki de.
Şu kadarcığı bir daha göstersene.
Nasıl yani?
Yani sen şu tarafa gösterdin hepten, kamera burada.
Şöyle yaptım.
Aynen.
Baştan mı alayım? Tavuklarımızı hemen şöyle göstereyim. Şu büyüklükte kesersek. Onun dışında ben bu şu an tarifi ikinci kez deniyorum. Birinci yaptığımda fırında fazla tutmuşum. Ki biz bunu fırında atacağız. Ekmeğin ısınması, çıtır olması gibi. Ben fazla gevretmişim. Öyle şeyler istemiyoruz. Daha dikkatli olmaya çalışıyorum bu sefer.
Bir şeyler anlatmak ister misin? Ben bir şey sormak istiyorum. Bunu nereden öğrendin?
Bunu geçen aylarda ismini vermeyeyim bir restoranda çalışıyordum. Orada öğrenmiştim. Orada öğrendiğim bir şeydi. O yüzden şu an spontane yapıyorum birazcık.
Detontene olmasın?
Detontene. Evet. Ha, ben bilmiyorum detontene falan.
Salak hiçbir şey bilmiyorsun sen de.
Şöyle küçük küçük dilimledik. Birazcık sonları büyük oldu ama hiç sıkıntı yok. Zaten küçücük bir şey olacak bu. Şöyle tavamızın içerisine. Ya da siz tencere diyorsunuzdur belki Türkler. Siz ne diyor? İçine sallayabilirsiniz.
Sağa yaslayarak mı yapalım?
Sağ mı? Şunları da çekeyim ben zaten hemen geleceğim. Ve diğer malzemeleri size aktaracağım arkadaşlar.
Müzik açayım mı?
Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede?
Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede? Tavuk kesmem bir buçuk saat sürdü. Ne düşünüyorsun? Hızlı ol bakayım. Hop el kesildi. Hadi bakayım. on sekiz yaşından küçükler izleyemez.
Hoppa!
Kamu stopu kardeş.
Eğer on üç yaşından küçükseniz bu tarz işleri yapacağınız zaman on sekiz yaşından büyük bir bireyinizi yanınıza çağırıp kesim işlemlerini ona yaptırabilirsiniz. Çünkü biz kaza sevmeyiz. Kazalardan hoşlanmayız. Aşınız oldunuz mu siz bu arada, onu söyleyeyim. Evet, son tavuklarımızı kestiğimize göre hemen şunları böyle. Buna birazcık yağ ekliyorum şöyle.
Sonra azıcık altını açıyorum. Altını açtım. Şimdi birazcık harlansın yani, bir tenceremiz ısınsın, ısısına kavuşsun. Ondan sonra birazcık ısıtacağız. Bu pişer iken biz de o sıra tortilla ekmeklerimizi ayarlayacağız. Buna nasıl bir ayarlama yapabiliriz? Daha yapılmış bir şey ne yapabilirsin diyebilirsiniz şu an. Dediğinizi düşünmüyorum. Kişinin zevkine göre burada hardalımızı, renk sosumuzu, barbekü sosumuzu, ketçapımızı ya da mayonezimizi bunun içine süreceğiz. Bu da şimdi zaten göreceksiniz hemen. Ben hemen ellerimi de yıkayayım o zaman. Ev hanımlarımız bilir.
Overlok makinesi.
Tavuk birazcık marine ya da siz ona mühürleme diyebilirsiniz. Yaptıktan sonra, tavuk mühürlendikten sonra domates ve biberimizi ekleyeceğiz. Tabii biberi birazcık bir üç beş dakika erken eklerseniz daha sert olduğu için daha yumuşak, sert bir biber yemek istemeyiz yani. yedi dakika sonra tavuğumuz mühürlenmiş, içi yavaş yavaş pişmeye hazır olacak.
Tavuk.
Daha sonra da yedi dakika sonra biberleri kesmeyeceğim. Şimdi kesmeye başlayacağım biberlerimi. Biberleri ilave edeceğim. üç dakika sonra domatesimi ince ince doğrayıp kabuklarını soyacağım tabii. İçine ilave edeceğim. Benim hatırladığım kadarıyla tabii ki de bizim malzemeleri yaparken hazırdı. Ben bunların yapılışını görmedim ama kabukla da yenmez yani domates. Öyle düşünüyorum. İçi hazır olduktan sonra hemen bu aradayken şey yapayım, anlatayım. Soğumasına izin vermeden şöyle kapatacağız. Güzel bir şekilde. İçi dolu olacak tabii tavuklarının. Bunu güzel bir şekilde fırına vereceğiz. Dilerseniz çıtır seviyorsunuz, gevrek seviyorsunuz, biraz daha tat gelsin istiyorsanız üstüne yağ sürebilirsiniz bu arada. Fırına vereceğiz ve yanmasına izin vermeden fırından çıkaracağız. O da üç beş dakika duracak sıcak bir fırında. Daha sonra fırından çıkaracağız ve dilimleyip servis edeceğiz arkadaşım. Anladın mı kardeşim?
O zaman afiyet.
Ama ben şu an arada anlattım ki.
<laughs> Püf noktalar birazdan mı?
Beni niye, beni niye bozuyorsun bu arada? Görüyorsunuz tavuğum biraz olmaya başladı.
Bekle görsünler.
Hemen şöyle vereyim. Tavuğum, ha, bunu da karıştıracağım. Tavuğum ısınmaya başladı burada. Şey, mühürlenmeye, özür dilerim. Şöyle hemen bir tur karıştırıp biberlerimizi doğramaya geçebiliriz. Biberlerimizi de yıkayalım ki hijyen her şeyden önemli kardeşim.
Kapkaranlık mis. Ne yıkadım belli değil.
Kanka biber biber. Kırmızı biber közlenmemiş.
Şey vardı, bir tane şaka vardı. Ee, havlu kağıdın o karton kısmı var ya.
Tamam.
Onu ıslatıyorsun. Elinle sıkıyorsun, boka dönüşüyor. <laughs> Böyle ah kakam geldi diye onu bırakıyorsun yere, arkandan hani bok sıçramış gibi oluyor.
Kime mi yapıyorsun peki bunu? Bir ahbap, anne, baba.
Kim, kim istersen kanka.
Biberlerimizi hemen nasıl keseceğimizi.
Biber kesmeyi biliyorlardır bence.
Biberimiz eğer... Ya, lütfen karışmaz mısın? Ee, biberimiz eğer yumuşaksa şu e, kalça kısmını kesseniz daha rahat olabilir. Eğer sert bir biberinizse çok güzel şöyle bir içine ekliyorsunuz. Baş parmağını.
Bak bunu ben de yeni öğrendim.
Ya ne sandın? İçine ekliyorsunuz. Bunu ev hanımlarımız bilir. Tabi cinsiyetçilik yapmıyorum. Sakın yanlış anlamayın.
Ev hanımı diye bir cinsiyet mi var?
Ee, hanım dediğim için kardeşim. Sadece hanımlar mı bilir ha kardeş biz burada ne güle duruyoruz diyenler abilerim, aşçılarım olabilir. Yanlış anlamasınlar tabii ki de. Bu taktik her yerde bilinmez. Şu içine zaten bir şey çıkmadı çekirdek falan. Varsa da şöyle iki tane vurun düşsünler yani. Önemli değil tabii bunlar. Daha sonra bunları ikiye kesip eli kardeşim geniş açıda çekebilirsin.
Okey. Siktir et.
Evet, bu biberimizi şöyle ikiye kesiyoruz. Emre'cim gösterir misin acaba? Şu an gözüküyor mu? Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Bizim de ilk videomuz e, amatör olmamız çok normal. Kendimizi geliştireceğiz illaki. Bir yanlışımız olduysa affola yani.
Yorumlarda belirtin.
Yorumlara, evet doğru.
Ya. <laughs> Aynen ana avrat.
Yorumlara yöneltiyorsun. Video be, özür çok özür dilerim <laughs> ama güzel yerde kestim.
Bir daha bir daha. Allah Allah.
Allah Allah.
Hemen şöyle bir açıklama yapayım o sırada.
Kızmayın bana. Ben de kızarım size sonra.
Elimde de bıçak var şimdi. Bu taktiğin ismini bilmiyorum. Jülyen mi oluyor? Yani her ne yemek çeşidiyse. İnce, uzun şeklinde dilimliyoruz. Bir biberin yüzde yetmiş beşi diyelim hadi. Sizin de gönlünüz olsun. yüzde yetmiş beşi diyelim.
yüz yetmiş beşi.
yüzde yetmiş beşi.
yüz yetmiş beş. Bir biberin yüz yetmiş beşi.
<laughs> Bir, bir biberin yetmiş beşi.
Yüzde yetmiş beş. Yüzde yetmişi. yüz yetmiş beşi.
yüzde yetmiş beşi.
Gerisi sizde. Hani bir biberden bir yetmiş beş daha çıkaracaksınız. Anlayan anladı.
Bilgi verip duruyor.
Aynen Julien'e devam.
Julian tamam.
Julien. Nereden geliyor bunun ismi? Hadi bakalım. Diğer diğer Yusuf.
Diğer var. Kardeşim diğer pala mıyım ben? Ya oha ne alakası var ya?
Eee, kapattım kanka video.
Biberlerimizi bu arada kocaman ellerimizle şöyle
Eliniz kocaman değilse yapamazsınız.
asla yapamazsınız. Yani elleriniz kocaman değilse yemek yapmayın yani bir zahmet. Ben öyle gördüm ustamdan. Ustam kimdi bilmiyorum tabii. Bunun yedi sekiz dakikası oldu. Şöyle üstüne biberlerimizi salıyoruz ve üstünü kapatıyoruz. Çok tatlı bir rengi var. Çok tatlı bir görüntüsü var. Umarım da yemeğimizin lezzeti... Çekiyor musun kardeşim?
Çekiyor.
Domatesimizin kabuklarını. Ben bu arada domates...
Bağırla.
Ne bağırıyorsun? Domates kabuğu kesme konusunda biraz amatörüm. Bunu sanırım sıcak suya soğuk suyun içine mi koyuyorlar? Bu bilgiyi de sen de almış ol Emre. Sıcak suyun ya da soğuk suyun içerisine koyuyorlar. Bekletiyorlar. Daha rahat kesilebiliyormuş. Bunu yapacak vaktim olmadığı için doğrusu açız. Hemen yapmak için şöyle elimden geldiğince ki geliyor sanırım. Dışı nasıl gözüküyor elim bu arada?
Komik. Dikkat etmemiştim. Şu an ediyorum.
Etme etme. Şu an izleyenler de dikkat ediyor. İnşallah.
Şu an yorumlarda şey görüyorum. Eline hiç yakışmıyor.
Domateslerimizi küçük küçük doğrayacağız ki sadece tat versin istiyoruz. Domates yemek Ey! İstemiyorum ben tabii ki de. Arkadaşımın da isteyeceğini düşünmüyorum. Şöyle hemen.
Daha çok tercihen tavuk.
Tabii ki de biz tavuk ve lezzetli bir tavuk yemek istiyoruz.
Nasıl kesiyoruz?
Şöyle küp diyebileceğim bir şekilde.
Küp mü?
Ne bakayım? Şöyle de yaptıktan sonra tabii domates ve içi sulu bir şey bu.
Oğlum bak. Domates ki...
Çok güzel bir aşamada. Suyunu salmış ve çekmeye hazır. Öyle söyleyeyim yani. Şöyle sulu olursa tortilla ekmeğimizi ıslatır ve biz bunu istemiyoruz.
Suyunu niye çekiyor? Sulu olsun.
Islatırsa tortilla ekmeği demeyiz, ona tortilla hamuru demek zorunda kalırız. Ben hamur yemek istemiyorum. Adam ekmek demiştim sonuçta, değil mi? Domateslerimiz hazır bu arada. Domateslerimizi şöyle göstereyim. Emre göster. Hemen şöyle.
Hepten sulu yaptın. Tam bu şaka geçti geç.
Ee, suyunu şey yapacak, çekecek.
Hangisi çekiyor, tavuk mu?
Zaten buharlaşıyor Emre.
Baharat atacağım mı?
E tabii ki de, tabii ki de.
Hangi baharatları atmamızı tavsiye ediyorsun?
Biraz kekik. Biraz. Bir üç dakika daha durduktan sonra şöyle biraz ateşini harlayalım. Biraz daha harmanlansın. Ondan sonra ağzını açacağım ki su birazcık daha kolay buharlaşabilsin. Çünkü sulu bir şey istemiyoruz. Sen ne demiştin, ben onu unuttum Emre. Kekik atabiliriz. Tabii kekik fazla bayabilir bu tavuğu. Bu yaptığımız quesadilla fazla bayabilir. Tadına göre o yüzden kekik az isterseniz. Kırmızı biber çok güzel yakışır. Rengine de yakışır. Evet bu. Evet. Varsa biraz kimyon ama fazla baharata gerek yok. Acı seviyorsanız da klasik pul biber zaten. Ben de acıya karşıyım. Quesadilla diyoruz. Abi bana oradan iki Adana demiyoruz yani. Quesadilla. Acı bayar. Zaten acı çekmek.
Tamam tamam.
Ha, pardon. yüzde yetmiş beşi bitti. Fırını açıyorum şu anda. Fırını iki yüz elli derece açalım ki bizim işimize gelsin. Fırınımız ısınsın o sıra. Tavuğumuz zaten birazdan hazır olacak. Ağzını açacağım. Şu ana kadar... Ey ey!
Evet.
Tabii ki de. Tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde doğradık. Tabii birazcık küçük kesmeye özen gösterdik. Bunun da sebebini söyledim. Daha sonra tavuklarımız mühürlendikten sonra biberlerimizi ekledik. Yeşil biber ben tercih etmiyorum. Yeşil biber birazcık tadını bozabilir. Ki yeşil biber olduğunu da hiç görmedim bunda. Kırmızı biber de renk vermek için tamamen. Biberlerimizi ekledik. Biraz daha biberler erimeye başladıktan sonra domateslerimizi küçük küçük küp küp doğradık. Domateslerimizi attık. Zaten domates sadece tat verecek. Ve birazdan da şu ağzını açtıktan sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz. Biraz uzağa gel.
Azime yazdı.
Kapattım o zaman videoyu. Yaşa.
Normalde ben tavayla şöyle karıştırabiliyorum da işte ona uygun şu an tavam yok maalesef. Değil mi?
Kanalıma abone olarak <laughs> bir tava almama vesile olabilirsiniz.
Evet bence de e, eğer videoyu severseniz, onu söyleyecektim bu arada, unutmuşum.
Katıl butonu.
Videoyu severseniz eğer bana gerçekten destek bir amaçlı, şu an yalvarıyormuş gibi oluyorum değil mi?
Yapma yapma.
Tamam.
İsteyen izlesin, isteyen abone olsun.
Videoyu severseniz beğenin, sevmezseniz de beğenmeyin. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Ee,
Yusuf yeni eve taşınacak, lütfen onun kira parası.
ee, sen neyle istiyorsun bu arada?
Açım. Kanka.
Yarısı şu yarısı deme bana.
Hayır. Ben üç tane yiyeceğim. Ketçaplı, ranch soslu, hardallı.
Ne alaka?
Sana ne ya? Ne sordun söyledim işte.
Ben niye üç tane yiyorum şu an anlamadım. Bir tane yemen lazım ki video olsun.
Hayır. Hayır, üç tane yiyeceğim.
Kanka tadımın için yapıyoruz biz bunu. Doymak için değil ki.
Hayda. Tamam hadi. Berkcan güven güven.
Ee, neydi? Ketçaplı. Tamam ilk önce ketçapı dökelim.
Bir ketçap biraz bol atar mısın?
Tabii ki de atarım. Şu an ketçapımız yeni olduğu için. Bol mu?
<laughs> Bol bol olsun.
Nasıl atayım kardeşim?
<laughs>
Bol bol mu olsun ha?
İşbirliği.
Yukarı kaydırırsanız.
Evinize bol bol <laughs> ketçap yollayacağız. <laughs> Gülmeyi durduramadım lan. <laughs> Kardeş hadi lan, ketçap açman tavuğu yapmandan daha uzun sürdü. Ha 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 ha. Yo iyi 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 iyi.
Ama bu geliyor hocam.
Tabi biraz daha ya
Hayır hayır öyle bir şey yok. Ne oldu? Bir daha söyle. Söyle söyle. Çekinme söyle.
biraz daha sık.
Bana vurduğun için özür dilerim.
Kanka içerisi çok sıcak oldu be. Bir dış kapıyı mı açsan, ne yapsan?
Dış kapıyı mı? Otomatiğe basarsan açılır kardeşim. Bu arada tavuğumuz oldu arkadaşlar. Göstereceğiz mi?
<laughs> Evet oldu.
<laughs> Sen Sen oraya yerleşmiştin değil mi?
Ay.
Oo. Çıtır çıtır.
Ben ekmeğimi biraz istiyorum.
Çıtır çıtır.
Biraz ama.
Çıtır çıtır. Ama az önceki görüntüyü koy, tamam mı buraya?
Tamam.
Ekmeğimizi bu tarz hazırlıyoruz, sosumuzu böyle yayıyoruz güzelce. Kenarlara yaymaya dikkat edin. Çünkü biz bunu kapattığımızda yapışması gerekiyor. Kuru kuru ekmek birbirine nasıl yapışsın?
Oğlum hani ıslak ekmek yapmıyorduk?
Bak ıslak, bak şimdi çok güzel yere değindin.
Önemli noktaya değindim değil mi? <laughs>
Ben ıslak demedim. Kuru olmayacak dedim.
Kamu stopu kardeş.
Sulu olursa tortilla ekmeğimizi ıslatır ve biz bunu istemiyoruz. <laughs>
Allah'tan video çekiyorum ha. Tamam neyse devam.
Hayır. Şimdi söyledim bunu. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bunu birleştirdiğimizde, Emre'yi şu an haksız çıkarmak istiyorum. Birleştirdiğimizde ne kadar bastırırsak bastıralım, bu nemli, orası ıslak olmadığı için Yapışmaz. Ve bu fırında açılır. Biz bunu istemiyoruz. Nemli olsun ki hepsi bu kadar basit kardeşim ya.
O zaman köşelerini nemli yap.
Evet, ben de o, ne dedim az önce, dikkat edersen köşelerini daha, kenarlarını daha dikkatli sürerseniz dedim. Oraya gelmesine dikkat edin. Bu arada bu tavuğumuz oldu. Sen üç tane istiyorsun kardeşim. üç tane şey var burada, onu nasıl yapacağız? Neyse ayarlarız, dur bakayım. Çok zorlanıyorum şu an.
Doyuracağım seni dedim.
Ne? Doyuracağız mı? Şöyle tavuğumuzu yarısına koyacak şekilde. Şu yeter. Bunu ikiye katlıyoruz. Tavuğumuzu tabii yayıyoruz o sıra. Şu çapraz yapalım ki yapalım ya. Burada önemli olan şey birazcık yetenek. Biraz da merak. Merak eden insanlar bunu yapmayı dener. Ben mesela bunu kapı kaçıncı kapıcı yapıcı o.
Bunu kaçıncı yapışın?
<clears throat> Bunu kaçıncı yapışım? Ya bunu birçok kez yaptım. Çalıştığım yerde de bunu çok yaptım. Şu hareketi. İşlemler bu kadar uzun sürmez. Orada çünkü bütün malzeme hazır. Sipariş fişten çıkar. Dersin ki aa tavuklu bilmem neli bu. Koyede de ya. Tavuğu alırsın hemen atarsın bunun içine. Tortilla hemen fırına yollarsın. Hepsi hazırdır yani. Mesela bu bizim birinci şeyimiz hazır. Bunu hemen tepsiye koyalım bu arada. Arkadaşlar.
Range, hardal.
Tamam. Arkadaşlar bu arada şöyle bir bilgi vereceğim. Tavuğumuz yetmedi. Yani idareli kullanmaya çalıştık. Doymak için yapacaksanız eğer şu tortilla quesadilla'yı, tavuk bir kilo falan tavuk yeterli olabilir. Bizimki altı yüz gram falandı. Şimdi tortillalarımızı sıcak fırının içine tepsi sığmıyor. Dur, dur hemen ayarlayacağım. Aa sığdı. Ağzı kapanacak mı? Kapanmaz. Başlatma dur. <laughs> Sığmıyor. Bu sofra yani, bildiğin fakir sofrası yapabilirsin.
<laughs> Yer sofrası.
Fırınımızı açıyoruz. Sıcak bir dalga geldi. Gönderiyoruz. Şu an size tahmini... Aynen öyle.
Tüm kirler de çıktı ama.
Evet, bütün kirli çamaşırları çıktı. Şu an size tahmini bir şey veremeyeceğim.
A few minutes later.
Ama bence on ila yedi dakika arasında burada duracak, fazla bile duracak bu arada. on, on, on dakika durmaz. beş dakika diyebilirim size. Amacımız burada ekmeği ısıtmak.
Ama karşı tarafın şeyine kalmamış mı? Çıtırlığına biraz e, ısınsın yeter.
Tabii ki de ona bir şeyim yok. üç dakika tutarsanız fırınınızın ısısına göre olabilir. Bence beş dakika. dört dakika ya da. Tamam, ben dört dakika diyorum. Emre çıtır seviyor, altı dakika tutsun. Git evde yap. Bana ne?
Sen kıtır seviyorsundur. Sen kıtır seviyorsundur. Bir dakika Emre. on dakika dursun. Tavuğu bu arada tadını alamazsınız. Sosun tadını da alamazsınız. Biz biraz tuzu fazla koymaya çalıştık. Evet, dursun bakalım.
O zaman soframızı hazırlayalım.
Evet. Hazır gibi görünüyor. Şöyle dediğim gibi fazla çıtırlaşmadan gevrek istemiyoruz. Ee, buradan alıyoruz hemen şöyle havlu sayesinde. Bizim tutacağımız var.
Hadi hadi.
Şöyle yapıyoruz. Bu bulaşıkları Emre taş kağıt makas yapacağız. Elimizden birisi.
Fırını niye kapatıyorsun? İki tane daha atacağız.
Onun sona yeter şu Hemen şöyle yapalım.
Okey. Spatulan yok mu?
Spatula gerek mi arkadaşım ben buradayken? Bu seninki bu arada ketçaplı olan.
Hiç fark etmez.
Koydum. Bir dakika şunu kesmeyeceğim. İlk önce kendimkini keseyim. Ah, çok sıcak.
Spatulan yok mu?
Arkadaşlar sunumumuz ise geldik buraya. Dilerseniz tereyağı demiştim. Sıcakken üstüne tereyağı sürebilirsiniz. Çok çıtır olduysa eğer, bu da sizin için. Sunumumuz ise bu niye bıçak olmuyor? Sunumumuz ise şöyle hemen göstereyim. Fazla ince fazla kalın olmadan dört, beş, altı parçaya sizin ekmeğinize göre şöyle sunuluyorsunuz. Servis tabağı, tabağınızı alıyorsunuz. Şöyle itleyerek buraya diziyorsunuz. Buraya da ikinci dilimi koyarsınız normalde. Fakat bir dilim yeter derseniz bu tarafı patates kızartmasıyla, salatasıyla süsleyebilirsiniz. O da sizin keyfinize, dilediğinize kalmış. Şimdi Emre test etsin, onu da çekelim sonra. Teşekkür ederim size.
İyi iyi.
Şimdi arkadaşlar, şimdi merak ettiğim yere geldik aslında.
He he.
Bunu ikinci denemem demiştim size. İkinci yapışım. Diğeri çok kötü olmuştu. Yani kö- çok kötü demişim, kendimi de kötülemeyeyim. Çok gevrek olmuştu ve tadı tuzu kalmamıştı. Yumuşak, çok merak ediyorum.
Sıcak değil mi de o ya?
Ben elime alıncaya kadar zaten bitti. Bu arada muazzam. Bir dakika.
O bu barbekülü şeyli. Körili. Hmm.
Yani büyük ihtimal sos, sos efsane bir lezzet vermiş bu arada.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Barbekü. <laughs> Barbekü ve körili yapın.
<laughs> Köreli mi?
Şu köri değil miydi?
Kanka barbekü hardallı.
Ha, barbekü ve hardal.
Yarısı şu yarısı deme bana.
He he.
Gerçekten çok iyi.
Çok iyi olmuş.
Diğerleri ranch soslu benim. Emre ketçap, hardal ve ranch sos ayrı yaptı. Bence bunu yapın ya. Ne diyorsun?
Bence de. Bunu bir deneyin ya. Hani profesyonelliktense bir akşam yemeğinde hani arkadaşlarla ne yapalım? Bunu yapalım. Çok mantıklı bence.
Video esnasındayken özür dilerim. Video esnasındayken iş uzayabiliyor. Ama gerçekten yirmi dakikada yapabileceğiniz bir şey bu. Bence çok başarılı yani.
O zaman bize afiyet olsun.
Teşekkür ederim.